Akademi Denizi Yayıncılık gururla sunar. KPSS'ye hazırlanan değerli memur adayları. Akademi Denizi Podcast dönemi başladı. Hem de bu eşsiz hizmetten faydalanmak çok kolay. Zaman ve mekan sınırı olmadan evde, işte, otobüste, kafede. Kısacası sizin olduğunuz her yerde Akademi Denizi Podcast yanı başınızda.
Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir derste sizlerle birlikteyiz. Keyifler nasıl bu arada? Evet, çok güzel. İyi olduğunuza sevindim değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir konuyla devam edeceğiz. Konumuz sizin en sevdiğiniz konu. En sevdiğiniz konu nedir bu arada? Edat, bağlaç ve ünlem. Soru çıkar mı? Soru çıkıyor arkadaşlar. Buna göre önemli bir konu diyeceğiz. Şimdi edat ve bağlaçlarla ilgili, hani ünlemlere ayrı bir parantez açacağım burada da. Edat ve bağlaçlarla ilgili öncelikle bilmeniz gereken 3 temel kural var. Nedir bu 3 temel kural? Edat ve bağlaçların tek başına anlamı yoktur arkadaşlar. Tek başına anlamı yoktur. Yani şimdi kitabın tek başına bir anlamı var ama ve'nin, gibinin, fakatın tek başına bir anlamı var mı? Hayır. Bunun için ilk kural şu. Edat ve bağlaçların tek başına anlamı yoktur bileceğiz. İkinci kural, edatlar cümle içinde kullanıldığında yan yana geldiği sözcüklerle anlam ilgisi kurar. Bu da şu demek değerli arkadaşlar. Edatları cümleden çektiğinizde, çıkardığınızda cümlenin anlamı tamamen bozulacaktır. Sonrasında bağlaçlar iki sözcüğü ya da cümleyi şekilsel olarak birbirine bağlarlar. Bağlaçları cümleden çıkardığınızda cümlenin anlamında daralma olacaktır muhtemelen ama cümle sağlıklı bir cümle olmaya devam edecektir. Mesela hemen şöyle bir örnek vereyim size. Dün gece sabaha kadar ders çalıştı. Şimdi buradaki edatı veya bağlacı bulmak için şu yöntemi kullanın. Size tavsiyem. Tek başına anlamı olmayan ne var burada? Cevapları alayım. Şimdi kadar sözcüğü değil mi? Kadar sözcüğünü cümleden alır mısınız? Dün gece sabaha ders çalıştı. Bakın cümle bozuldu. Gitti cümle. Diğer taraftan şöyle yapalım. Dün seni çok aradım fakat bulamadım dedin. Şimdi buradaki tek başına anlamlı olmayan kelime hangisi? Fakat. Fakat aldığım cümleden ne oldu? Dün gece seni aradım, bulamadım. Bakın cümlenin anlamında bir bozulma söz konusu olmadı. Edat ve bağlacı ayırmanın en mantıklı yöntemlerinden bir tanesi işte budur. Şimdi Türkçedeki edatlar, yani her zaman nerede görürseniz görün edat diyebileceğiniz kelimeler var.
E kadar, den beri, e göre, mek üzere, e doğru, edek, edeyin, den başka, gibi, sanki, değil ve özellikle ama özellikle vurguluyorum arkadaşlar. Mı, mi, mu, mü. Bu bir soru edatı. Bunu soru üzerinde görürseniz mutlaka edat olarak lütfen kabul edin. Geldik e karşı, edek, söylemiştim gerçi edeki, öyle hatırlıyorum. Den dolayı, den ötürü, için, sadece, bunlar bizim her zaman kullandığımız edatlarımız. Bağlaçlar içerisinde neler var? Şöyle bir zihninizi yoklar mısınız? Şimdi bağlaç dediğinizde aklınıza ne geliyor? Ve, veya, ayrı yazılan dade, dahi, bile, hatta, ama, fakat, lakin, ne var ki, ayrı yazılan ki, veyahut, ya da, hem hem, ne ne, ya ya, de de, sonrasında üstelik, madem ki, halbuki, çünkü, oysa ki, ise, meğer, bunlar da bizim her zaman için kullanmış olduğumuz bağlaçlarımız diye vurgulayalım arkadaşlar. Şunu da tekrar edeyim. Edat ve bağlaçlarla ilgili. Edatlar cümlede iki sözcük arasında anlamca ilişki kurduğu için cümleden çıkarılırsa cümlenin anlamı bozulacaktır. Bağlaçlar sadece bağlama görevini üstlendikleri için cümleden çıkardığınızda cümlenin anlamının bozulmayacağını özellikle vurguluyorum. Şimdi bu adam çocuklar gibi düşünüyor dedim. Gibiyi cümleden aldım. Bu adam çocuklar düşünüyor. Bak, cümlenin anlamı bozulduğu için buradaki gibiye doğrudan edat değil. Arabayı inceledi ve beğendiğini aldı dedik. Buradaki V'yi de cümleden çıkardığınızda cümlenin anlamının bozulmadığını göreceksiniz. Şu uyarıda da bulunmak istiyorum. Edatlar kendilerinden önceki sözcüklerle sözcük öbeği oluşturabilirler. Bu sözcük öbekleri özellikle cümlede sıfat veya zarf görevini de üstlenebilir. Mesela adamın deli gibi bir hali vardı dedik. Burada deli gibi, hani gibi normalde bir edat ama nasıl bir hali vardı? Deli gibi. Bu da sıfat öbeği oluşturmuş. Bu ayrıntıya dikkat. Sonrasında bazen edat ve bağlaç olabilen sözcükleri ayırt etmekte zorluk yaşayabiliriz. Bunları da cümleden çıkardığımızda anlayabiliriz. Ama özellikle şu noktaya vurgumu yapacağım. Bu uyarıyı mutlaka not edin arkadaşlar. Yavaş bir şekilde aktarayım ben size. İle sözcüğü ile edat mıdır, bağlaç mıdır? Şimdi ile ile ilgili şunu bileceksiniz. İle bu leyla da olabilir. Bakın bu da sizi çok yanıltan bir konu. İle ya da leyla yerine V getirdiğinizde anlam bozulmuyorsa bu bir bağlaçtır. Tekrar ediyorum. İle ya da leyla yerine V getirdiğinizde anlam bozulmuyorsa bağlaçtır. Bozuluyorsa edattır. İle eşittir V, ile eşittir V, bağlaç, ile eşit değildir ve edat arkadaşlar. Sayısalcı arkadaşlar için de hemen bir formül uyduruverdim. Peki şimdi örnek vereceğiz.
Siz arkadaşlarınızla geleceksiniz dedim. Arkadaşlarınızla, yani arkadaşlarınız ile. Şimdi ben buradaki ile yerine V getiremiyorum. Haliyle bu bir edat oluyor. Mesela annesiyle babası buna karşı çıktı. Annesi ve babası dediğinizde bakın bunun yerine V gelebildiği için bu bir bağlaçtır. Biraz önce ifade ettiğim gibi ile yerine Leyla kullanılabilir. Buna dikkat edin çünkü soru üzerinde çıktığında hangisinde edat vardır ya da hangisinde hangi sözcük türü yoktur şeklinde. Genelde uzun cümlelerde Leyla'yı görmüyorsunuz. Ona ısrarla dikkat etmenizi tavsiye edeceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim. Birkaç tane önemli uyarım daha var. Bu önemli uyarılara mutlaka dikkat edin. Çünkü sınavda soru genelde bunlar üzerine çıkıyor. 4 tane kelimem var arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken yalnız, ancak, bir ve tek. Yalnız, ancak, bir ve tek. Sözcükleri yerine sadece gelebiliyorsa bu sözcükler edat kabul edilecektir. Yalnız, ancak, bir ve tek sözcükleri cümleden çıkarıldığında yerine sadece gelebiliyorsa bunu edat olarak alacaksınız. Şöyle yapıyoruz. Yalnız sen avutursun bizi. Bak sadece sen avutursun bizi. Yalnızı edat alacaksınız. Beni tek sen anlamıştın. Beni sadece sen anlamıştın. Beni tek sen anlamıştın. Sen de yanlış anlamıştın. Ha ha ha. Evet, geldik arkadaşlar. Bir sana inandım ben. Bak sadece sana inandım ben. İşte bunu edat kabul edeceksiniz. Geldik bir diğer uyarımıza. Yalnız ve ancak yerine ama getirebiliyorsak bunu da bağlaç alacağız. Yalnız ve ancak yerine ama getirebiliyorsak bunu da bağlaç alacağız. Bu işlerin hepsini yaparım yalnız biraz zaman gerekiyor. Bu işlerin hepsini yaparım ama biraz zaman gerekiyor. Bakın zaten hani yalnız ve ancak şekilsel olarak iki cümleyi bağlıyorsa bunu kesinlikle sizin bağlaç olarak kabul etmeniz gerekiyor arkadaşlar. KPSS'de çıkmış bir sorun vardı. Birazdan o soruya da değineceğim ama öncesinde şunu da vurgulayacağım. Yalnız bir ve tek sözcükleri cümle içerisinde sıfat veya zarf olabilirler. Buraya da özellikle dikkat ediyoruz. Yalnız adam dediğimizde sıfat olmuş oluyor. Kocaman evde yalnız yaşıyordu dediğimizde zarf oluyor. Yalnızlara yardım yapılacakmış. Bakın bu da adlaşmış sıfat oluyor.
Bir gün sonra telefon etti. Ne zaman? Bir gün. Bakın bir gün burada sıfat olarak kullanılıyor. Bunun için arkadaşlar bunların sıfat ya da zarf olabilme ihtimallerinde lütfen göz önünde bulunduralım. Bazen anlamsal olarak sorular çıkabiliyor karşımıza. Bunları zaten hani çok zor olmadığı için rahatlıkla çözebilirsiniz. Mesela parkta 20 kadar insan vardı. Buradaki kadar edatı yaklaşık anlamı katmış. Kimse onun kadar güzel konuşamıyordu. Bu da karşılaştırma ölçüsünde ifadesi katıyor. Mesela seni görmek için geldim. Mesela amaç anlamı katmış. Diğer taraftan bize göre söyledikleri doğru değildi. Bize göre yani görecelik ifadesini kattığını görmekteyiz arkadaşlar. Anlamsal boyutlarını zaten rahatlıkla çözebilirsiniz. Şimdi konuyla ilgili bir KPSS sorusuyla yolumuza devam edelim isterseniz. Bu arada önemli vurgulayalım. Sınavda çıkan ve uyarılar noktasında soru çıkan bir konunun olduğunu belirtelim. Arkadaşlar 2012 KPSS idi yanlış hatırlamıyorsam soru. Şimdi aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcükler tür bakımından birbirinden farklıdır? Burada her seçenekte iki tane cümle vermiş ve iki cümlede iki kelimenin ya da ekin altını çizmiş idi ÖSYM. Bakalım, çocuğun kapıyı açması ile kapatması bir oldu. Burada ilenin altı çizilmiş. Çocuğun kapıyı açması ile kapatması bir oldu. Buradaki ile nedir arkadaşlar? Açması ve kapatması. Buradaki ile bir bağlaç. Buraya danışmadan alınan elektronik kart ile girilebiliyordu. Burada da ilenin altı çizilmiş yine. Buradaki ile yerine V gelmediği için bunu da edat aldık. Demek ki cevabımız Adana. Şimdi toplantıdan önce o raporu okudunuz mu? M, mi, mu, mü'nün altı çizilmiş. Buradaki m, mi, mu, mü'yü biz edat alacağız. Bu havada dışarıya paltosuz mu, mu'nun altı çizilmiş çıkıyorsunuz. Yine edat. O her zaman günün modasına göre giyinir. Göre, e göre. E göre zaten her zaman edattır. Geçerken bizi fark etmediğine göre, bakın göre yine edat. Senin bu iyiliklerini ölsem de unutamam. D ayrı yazıldığı için burada bağlaç altı çizilmiş. Ona böyle sözler söylemen hiç de, bakın yine D'nin altı çizilmiş. D bağlaç. Aradığı bilgiyi ancak bu kitapta bulabilirsin. Aradığım bilgiyi sadece ancağın altı çizili olduğu için sadece getirdim. Bunun da edat olduğunu gördüm. Bu tür yiyecekleri ancak sağlıklı insanlar yiyebilir. Yine ancağın altı çizili. Sadece sağlıklı insanlar yiyebilir. Haliyle bu da bir edat oluyor. Cevabımız Adana olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bazı uyarılarım daha olacak sizlere. Bu uyarılara da özellikle dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Çünkü genelde hani sınavda sorular malumunuz uyarılardan geliyor.
C, cesine ve si ekleri gibi göre edatlarının yerini tutabilir. Bunu da şöyle ifade edeyim. Arabayı delice ya da delicesine sürüyordu. Delice ya da cesine burada deli gibi anlamında kullanılmış. Diğer taraftan bazı bağlaçlar, hani ÖSYM'de sormuş olduğu bir soru kalıbı vardı. Cümle öğeleri bağlaması yönüyle sorulmakta. Yolculukta göz ve gönül çile doldurur demiş. Burada ve özneleri bağlamış mesela. Bugün ne simit ne de pasta yedim. Burada da nesneleri bağlamış. Bunlara da dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Ünlemi biliyorsunuz. Ünlemi çok açmayacağım zaten. Sınavda da pek soru çıkmıyor. Sevinç, korku, şaşma, üzüntü, acıma vesaire gibi duyguları bildiren ifadelerdir. Şimdi A sen de mi buradaydın derken A, E anlat bakalım E, aman Allah'ım derken aman Allah'ım, bütün bunlar birer ünlem olarak kabul edilebiliyor arkadaşlar. Ünlemleri bildiğiniz için ve soru genelde çıkmadığı için üzerinde durmuyoruz çok fazla. Bugünkü dersimizin de konusunu böylelikle noktalandırdık. Umarız sizlere faydalı olabilmişizdir. Başka bir derste yine sizlerle görüşmek dileğiyle diyeceğiz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Başarılar, sağlıcakla kalın.
Bugün çıkmış olduğun memurluk sürecinde yeni şeyler öğrenerek hedefine biraz daha yaklaştın. Akademi Denizi Yayıncılık olarak her zaman yanındayız. Yeni bir derste görüşmek üzere.